Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Almanya'nın Köln kentinde 2018'de korsan dikilen sözde Ermeni soykırımı anıtı, 5 yıl sonra mahkeme kararıyla kaldırıldı. Alman basını, "Bozkurtlar amaçlarına ulaştı" diye yazdı. Anıta tepki gösteren 60'a yakın Türk STK'nın bir araya geldiği inisiyatif, en son Ekim'de büyük bir yürüyüş düzenlemişti. Almanya'nın Köln kentindeki Kurt Rossa Meydanı'na, 2018'de iki Alman tarafından yasadışı olarak sözde Ermeni anıtı dikildi. Kentte yaşayan 140 bin Türk, sözde Ermeni iddialarına ilişkin anıtın kaldırılması için defalarca protesto gösterisi düzenledi, imza toplayarak tepki gösterdi. Anıt, Türklerin protestoları üzerine yıllar içinde birçok kez sökülüp tekrar dikildi. Mahkemeden de anıt kaldırılmalı şeklinde karar çıkınca belediye ekipleri anıtı kaldırdı. Anıtın yerine ırkçılığa karşı insan hakları vurgusu yapan başka anıtın dikileceği öğrenildi. Alman basını, anıtın kaldırılmasını, "Bozkurtlar amaçlarına ulaştı" başlığıyla haber yaptı.